Başkent Üniversitesi değerlerini unutmuyor, unutturmuyor. yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde aramızdan ayrılmıştı Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nermin Yeniköse.
Öncelikle gerçekten ben de bu imkanı verdiğiniz, bu kadar kapsamlı bir tanıtım imkanı sunduğunuz için size teşekkür etmek istiyorum.
Acı kaybın ikinci yılında Başkent Üniversitesi Profesör Doktor Yeniköse anısına tek sağlık konulu panel düzenledi. Etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Yeniköse'nin özgeçmişi sinevizyon gösterimiyle birlikte katılımcılara sunuldu.
iki bin bir yılında Hacettepe Üniversitesi İşletme Programı'ndan doktora derecesini alan Yeniköse,
Panelin açış konuşmasını Başkent Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şahin Kavuncubaşı yaptı.
Teşekkür ederim, saygılar. Saygıdeğer kurucumuz Profesör Doktor Mehmet Haberal, Sayın Rektörüm, saygılı dekanlar, değerli öğretim üyesi arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Hangi yaştan olursa olunsun tüm ölümler erkendir. Ancak bu söz herhalde en çok yaşanmamış güzel anıları beraberinde götüren, bizlere de yaşanmış güzel anıları yüreğimizde ağır bir yük olarak bırakan herhalde en çok Nermin hocamıza yakışan bir sözdür diye düşünüyorum.
Katılımın yoğun olduğu panelde Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Hayri Baran Yosmaoğlu da Yeniköse'yi anlattı.
Nermin Hoca, sağlık yönetimi alanında çok değerli katkıları olan, çalışkan ve saygın bir akademisyen ve bilim insanıydı. Çalışkanlığının yanı sıra mütevaziliği, kibarlığı ve zarif kişiliğiyle de hepimize örnek olmuştur.
Ardından Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hakan Özkardeş kürsüdeydi.
Bizim üniversitemiz e, güçlü kadın figürlerinin temsil edildiği üniversitelerden bir tanesi. Bunu e, kadın öğretim üyelerinin e, çokluğundan anlayabiliyoruz. E, o nedenle hakikaten Nermin Hoca da tabii ki kişisel olarak kendisini tanıma fırsatı bulduk. E, kibar, çevik, hızlı, güler yüzlü, e, müthiş bir insandı.
Ve söz Profesör Yeniköse'nin yakın çalışma arkadaşı Profesör Doktor Mehmet Haberal'ındı.
Başkent Üniversitesi'nde çok değerli arkadaşlarımız katkılar sağladılar. Sonra aramızdan ayrıldılar. Ben onların hepsini rahmetle, şükranla anıyorum.
Tabii Nermin e, gerçekten özellikleri olan bir öğretim üyesi arkadaşımızdı. Bizim için, benim için de işin şanssız tarafı maalesef Amerika'da hayata veda etmiş olmasıdır. Tabii hep şunu yaparız çok şükür Başkent Üniversitesi olarak e, sağlıkta her türlü imkanımız, her türlü teknoloji imkanlarımız, e, keşke onları uygulayabilseydik. O zaman rahatlıkla diyebilecektim ki her şeyi yaptık. Takdir ederseniz ki nihai karar Yüce Allah'ındır. E, yapılması gereken her şey yine yapıldı ama aramızdan ayrıldı. Kendisini ben her zaman rahmetle, şükranla anıyorum. Çünkü Başkent Üniversitesi'ne gerçekten önemli katkıları oldu. İnanıyorum ki şimdi o hala aramızda ve bizi dinliyordur. Onun için ben hepimize tekrar başsağlığı diliyorum ve Nermin'i de bir kere daha rahmetle, şükranla anıyor ve diyorum ki ışıklar içerisinde uyu Nermin, sen her zaman bizimle berabersin. Teşekkür ederim.
Panelde Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hande Arslan tek sağlık anlayışı ile ilgili sunum yaptı.
Bugünkü konumuz da tek sağlık konusu. Tek
Salgınlar, büyük salgınlar bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren her on yılda bir gözükmeye başladı.
Arslan'a teşekkür belgesi takdimlerinin ardından etkinlik sona erdi.